Yabancılar için izin belgesi veriliyor, o ayrı. O da bak böyle fotoğraflı. Bu ayrı. Bu her hafta kapalı görüş ya da açık görüş varsa, görüş günleri varsa yapabilir. Ama bununla bir seferlik görüş yapabiliyor. Tamam mı? Burada mahkumun adı yazar. Tarihlere bakın. İsimlere bakın. Kimlikle karşılaştırın. Uyuyor mu uyumuyor mu? Cezaevi savcısının ismine de bakın. Mehmet Ergin ne Mehmet Emin Şen bizim cezaevi savcısı, tamam mı? Bu savcılık iznine sadece ağırlaştırılmışına yabancılar gelemiyor, tamam mı? Ağırlaştırılmışına yabancılar gelemiyor, unutmayın, tamam mı? Şuradan döküman tara diyor bak. Gelen giden evraktan döküman tara. Burada taramayı başlat dersiniz şuradan. Kaydet dersiniz. Ya da eğer tarayıcınız yoksa gelen giden evrak demeden önce fotoğrafı cep telefonunuzdan çekersiniz, bilgisayara atar bir yere kopyalarsınız. Mesela ben masa üstüne kopyalamışım, tamam mı?
Personel talebin numarası kaçtı?
10.24.
10.24.
Gelen giden evraktan dosya evrak kayıt işlemler, tamam mı? Açarsınız. Buradan doküman seç. Seçtiniz. Eğer tarayıcıdan seçmişseniz zaten tarama alanı değil çıkar burada, tamam mı? Eğer benim gibi şeyden çektiyseniz telefondan nereye kopyaladıysanız orayı gösterin. Bak. Tamam mı? Geldi ya. Resim geldi. Şu üstteki kutucuğu seçin. Biraz bekleyin. Bu menü biraz donuyor. Acele etmeyin, tamam mı? Ondan sonra evrak türü. Bak evrak bilgileri, evrak türü. Buradan ÇT ziyaret evrağı, tamam mı? Bak diğer birimlerin şeyleri de yazıyor. Mesela telefon görüşme evrakları. Bizim ilgilendiren ne? Ziyaret, tamam mı? Ziyareti seçtin. Evrak tipine geliyor. Ne? Savcılık. Tamam. Seçtin. Geldiği yer neresi? Savcılık diye yazın, tamam mı? Elle. Tamam mı? Birden ikiye geçiyorum. Dosya bilgileri. Seçtim. Burada dosya türü en baştakini seçiyorsun. Ceza infaz kurum dosyası, tamam mı? Seçtin. Şuradan farklı dosya ara diyeceksiniz. Biraz bekleyin. Burada 101'ine başlayan bir dosya açılacak. Tamam mı? Bunu seçiyorsun. Kaydet diyorsun. Evrağı kaydedecek, tamam mı? Kaydettiğini farz ediyorum. Tamam mı Ayhan?
Hı hı.
Daha sonra ziyaret bilgilerine geliyorum. Savcılık görüşü seçiyorum. Savcılık görüşü her zaman kapalı. Bak açık, kapalı, açık şu an. Seçtim. Daha sonra onay evrak diyorum. Onay evrakta evrak arama. Burada biraz bekleyeceksiniz. Bazen 5 dakika, bazen 1 dakika sürüyor.
Burada yapmamızın amacı onay evrak olarak o savcılık gönderdiği kağıdı göstermek, tamam mı?
Hı.
Şimdi biz geldik. Bak şu dosyalara tıklamayacaksınız. Köşedeki artı işaret. Küçük görebiliyor musunuz mu? Tıkladım. Ne geldi? Savcılık. Savcılığa tıkladım. Farz edin ki bir kağıdı açın bakın. Bak bizim taradığımız kağıt farz edin bu geldi. Gördünüz mü? Kapatıyorum. Bak bu şekil koyu seçiliyse bu seçilidir, tamam mı? Şöyle açık renk oldu mu seçili değildir Ayhan.
Hı.
Koyu renk olacak. Tamam dedim mi? Bak buraya tarihler geldi. Gördünüz mü? Savcılık. Eğer koyu olmayıp da açık renk olsaydı seçilmemiş olacaktı. Bir daha yapacaktınız evrak arama.
Hı hı.
Tamam dedim. Atıyorum adam kimdi? İlyas Dallı mıydı? İlyas Dallı. Mahkumun adını yazıyor. Neyse bulamadım. Başka isim yazalım. Ali Ak yazalım. Mahkumun adını yazdınız. Tutukluyu ekle diyorsunuz. Burada tutuklu yakını diye çıkar. Bir kart numarası verin. Yakınlık derecesi seçmenize gerek yok. Zaten yabancı şey savcılık. Burada ekle diyorsun. Adamın TC'sini giriyorsun. Mühendisten sorguluyorsun.
Gelen kişinin mi?
Hı, gelen kişinin. Ekle tamam. Kaydet diyorsunuz, bitti.
Buydu.
Buydu tamam.
Tamam, teşekkürler.